Hop güm. Sen de gel. Hop güm güm. Hop vurduk.
Bir çocuğu mahkum ettiler. Ama bir katili serbest bıraktılar. Ayaklanın kardeşlerim, hepimizi asamazlar.
Hepinize selamlar canlarım. Bugün ormanda Darius oynuyoruz. Niye Darius oynuyoruz? Çünkü şu anda çok güçlü Darius. Tayfun oynamıştı, oradan görmüştüm. Ama şu anda kasıp kavuruyor dereceliği. yüzde elli beşe yakın bir win rate'i var. Yani çok bilmeyenler için söyleyeyim. Yani yüzde elli beş demek ne demek biliyor musunuz? yüzde elli ikiye yüzde doksan dokuz nerf atıyorlar bir dahaki yamada. Ama Darius şu anda yüzde elli beş win rate'le oynuyor. Niye oynuyor? Çünkü çok hızlı dönüyor jungle'ında. Şimdi bakın. Karşımda kartuş var. Kartuş kadar hızlı jungle döneceğim şimdi. O ölecek zaten. Onu ellemeye gerek yok. Kartuş kadar hızlı jungle döneceğim. Hem hızlı hem güçlü. Birebir atabiliyorsunuz. Savaşabiliyorsunuz. Gank atabiliyorsunuz da yani bir ormancıdan daha ne isteyebilirsiniz ki? Hemen bakın auto atak istemeden. Hemen şunu da alalım. E'ye vermeyeceğim daha hızlı dönmek için. Hemen vuralım şöyle. Ama olmadı ya. Takımımız daha hiçbir şey olmadan kendi kendine ölüyor. Bakın daha üç on olmadı. Görüyor musunuz? Full jungle döndük ki çarpımız duruyor daha. O kadar da hızlı bakın. Kartuş daha üç level, biz dört leveliz. Aha o ne? Hemen arkalarından dolaşalım. Gel buraya. Hemen vurduk. Çok güzel.
Hemen bir topa doğru çıkalım. Aha kartuş. Bakın ne kadar da hızlıyız. Senin bitkinliğin var ama o bize sökmez be kartuş. Zınk. Hemen öldürdük. Keşke şeyi de alsaydık da. Şuradan birazcık canımızı toparlarsak topa gidebiliriz. Ahan da bir voley. Yakalayacağız Garen'le onu. Oğlum Garen nereye gidiyorsun? Neyse biz bota doğru biraz rotasyon yapalım. Hemen koşturalım bota doğru. Çok fazla para var cebimizde ama bunu yapmamız lazım. Yani. Yapma yapma. Çok güzel bizde kaldı bir de. Hemen ejder alalım. Hop vurduk. Sana da. Ah be. Ulan şey varmış işte. Neyse hemen itemimizi bittik biz daha şimdiden. Bakalım güzel bir video bizi bekliyor. Hemen bir bakalım şunlara. Gel buraya. Hop gel buraya. Ah be. Garen biraz sıkıntılı bir adam. Buna yapacak bir şey yok. Hemen ormanı dönmeye devam ki.
Gel buraya. Çok güzel öldürdük. Hemen bota gidelim. Ay şeyimiz de duruyor. Yoğunumuz var. Bastık, koşuyoruz. Hop güm. Sen de gel. Ya kanka ne yapıyorsun orada ya? Kendini öldürttürdü Jhin yine. sıfır dört oynuyor. Yani maç biraz zor taşımamız ama taşıyacağız bir şekilde. Hemen görevleri alalım. Nasıl bu görevleri alabiliyoruz? Çünkü abi ormana o kadar hızlı dönüyoruz ki bir sürü. Bakın dakika daha on. yetmiş sekiz farmım var. Kurtçukları falan da aldık. Ya hayvan gibi jungle dönebiliyoruz. Hemen şöyle bir karşı ormana bakayım en hızlıdan. Hatta bak şu adamları burada kıstırabiliriz denk getirirsek. Onlar bizi denk getirdi. Hemen koşalım kurtçuklara. O adamlar kurtçukta büyük ihtimalle.
Galibiyet yüzde yüz.
Hemen aldık bir tanesini, çıktık. Vurduk bir tane. Düz vuruş attık. Yavaşlattık. Çok güzel. Orada bir tane kurtçuyu almamız önemliydi çünkü adamlara yük vermedik.
Kolay yetişmiyor.
Hemen topa doğru çıkalım. Adam orada şeyde duruyor, kırmızısı duruyor. Kırmızı çıkacak.
İşin sırrı yetenek.
Aa, bunları almış galiba diyecektim. Daha yeni doğuyor. Sen burada mısın? Değilsin. Gel buraya. Hop, seni bıraktık. Buradan çıkalım biz. Canımız azaldı.
Girmeyin abi, oraya girmeyin. Lütfen. Abi girmeyin işte, girmeyin. Hemen şurada arkadan şunu da alalım.
Oyunun kasabını yap.
Koşalım. Ama bu olmadı. Hemen ejderi alalım.
Hala bir gibi.
Aha o ne?
Gel.
Sen kaçamayacaksın Lux.
Dur bakalım. Karşıma çıkmaya cesaret edemezler.
Hemen ormanımızı dönmeye devam edelim. Bakın yüz elli farmız. Darius'la oynuyoruz bir de yani. Aa, bizim orman gitmiş. Hönkürtmüşler bizim ormanı. Hem de bayağı önce hönkürtmüşler. Geri doğdu.
Boyunu
Ah, onu dodge'lamam lazım. Aa, benim ormanıma girmeye çalışıyor. Onu orada yakalayacağım bu arada.
İşin sırrı yetenek.
Sen kimden kaçıyorsun? Ha, bir de bitkinlik falan atıyor. Şöyle biraz can yenileyelim öldürmeden. O orada ne oluyor? Ayı dehşet salıyor. Neyse bizimkiler kesti. Hemen koşalım biz de. Sıçramız da var bu arada. Gel abi. Gel. Sen de gel. Aa, dojladık. Senin artık kaçışın yok kardeşim. Aha. Hop, sen de kafana bastık basketi. Bir reset alalım. Aha, gel buraya. Gel buraya. Çok güzel. Hemen bir reset alıp barona girelim. Hatta reset de almayalım. Koş oğlum. Darari tarari. Hop güm güm. Patlattık şeyleri. Abi şu bana bir yardım. Şunu alalım artık ya. Vakti geldi yani.
Sahada bir fırtına gibi.
Hemen. Keselim baronumuzu da. Ayı tek başına şurada, hemen koşalım. Sen benimle dövüşemezsin ama. Hemen base'imizi atalım biz. Full build'imizi de olalım. Bir de bunu aldık.
Spora götüren üçlü, turnike.
Abi aşırı hızlıyız, aşırı güçlüyüz. Çok süper bir build ya. Çok sevdim ben bu Darius'u. Koş oğlum. Aha. Bir de takımımıza ejder de aldılarım. Alalım.
Ve hemen bunu aldık. Abi siz de gelseniz ya. Hop. Ah be oğlum. Ucundan tutulduk. Orada daha çok kill alırdık ya. Neyse maçımızı da kazandık. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Annenizle paylaşmayı videoyu unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi akşamlar. Hoşça kalın. Bay bay.